Bu inkar edenler, iman edenlere derler ki, gelin uyun bize, günahınız bize olsun. Gelin yolumuza uyun, bizimle beraber olun. Bunu, bunu diyen var mıdır? Günahı bana. Ya gel iki kadeh al, günahı bana, özür dilerim bu örneği verdiğim için. Gel bir oturuver canım, ne olacak şöyle, felekten bir gele, gece çalalım, günahı bana. Şimdi Rabbim Celle Celaluhu ona günahı olur mu? Evet olur. Ama diğerinin günahını ona yükleyebilir miyiz? Hayır. Buyuruyor ki Rabbimiz, men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha. Nisa suresinde. Kim iyi bir işe aracılık ederse, kim iyi bir işe destek olursa, kim iyi bir işe sebep olursa, o yapılan iyilikten sebep olana da pay verilir. Ondan bir nasip verilir, pay verilir. Şimdi şuradan gelirken namazını da gevşek olan bir kardeşinizi aldınız. Hadi gel bir abdest al da bir öğle namazı kılalım dediniz. Öğle namazı kılınca Cenab-ı Hak ona ecir mükafat verir mi? Verir. Onun verdiği, ona verdiği ecir ve mükafatta bir eksilme olmadan o mükafatın aynısını size de verir mi? Verir. Niye? Sebep olduğundan dolayı. Tam tersi olsa, çok özür dilerim yine, yani başka örnek gelmiyor aklıma. Meyhaneye giderken, gel hele birazcık şöyle felekten bir gece çalalım dediniz. Gittiniz. Allah korusun gitmezsiniz de, yani gitti birisi <laughs> diyelim. Gitti. Efendim, alkol alan insan günahkar olur mu? Olur. Onu götüren kimse de, onu götürdüğünde aldığı günahın, onun içmesinden kaynaklı günahın aynısını alır mı? Alır. Sebep olmak. Şimdi diyor ki inkarcılar müminlere, ya gelin bizim yolumuza uyun, bizim efendim e, günahınız baş, bizim boynumuza, günahınızı biz yüklenelim diyorlar. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, وَمَا هُمْ بِحَامِل۪ينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ مِنْ شَيْءٍ. Hem kendi günahlarını yüklenirler, hem de götürdüklerinin, peşlerine taktıklarının günahını yüklenirler diyor. Onların günahından da bir azalma olmaz. وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِنْهَا. Kötü bir işe de aracılık edene, destek olana o kötülükten bir pay vardır diyor Allah Celle Celaluhu. O kötülükten bir pay vardır. Bütün işlerimiz kıymetli kardeşlerim, şimdi kötülüğü gördüğü zaman mümin kötülükle arasına mesafe koyacak. Kötülüğü desteklerse, kötülüğü alkışlarsa, haramı efendim alkışlarsa, harama destek olursa, işlenen haramdan kendisine bir pay gelir mi? Gelir, Allah korusun.
Hiç kimse kimsenin yapmış olduğu hatasının günahlarını yüklenemez. Sebep oluşundan dolayı ayrıca günah yüklenir, ayrı bir şey. Ama sen yap günahı bana, yok böyle bir şey. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Bir kimse diğerinin günahını yüklenemez buyuran Allah'tır Celle Celaluhu kıymetli kardeşlerim.